Arkadaşlar selamlar olsun.
Merhabalar kardeşler.
İyi akşamlar.
Ee, bu akşam bir tane misafirimiz var. Sen bir tanıt Yaşar abi.
Evet. Namı diğer Charlie, ben uydurdum. Çağlayan.
<laughs>
Hoş geldin kardeş.
Merhaba. Şimdi çok güzel bir konu konuşacağız.
O konudan önce, daha önceki videolardan bir üç beş video öncesinde yine böyle bu üçlü olacaktı. Bu arkadaşın <laughs> e, randevusuna geç kalmasından dolayı Çağlayan'ı çıkaramamıştık. İşte o Charlie, bu Charlie. Sebebi de bu. Gelmeyen bu. Buyurun canım. Ben
Sen niye? Ama o gün de çok erken gitmiş.
Evet.
<laughs> Erken.
sen geç gelmedin yani.
<laughs> Allah Allah.
Sen geç gelmedin yani.
Ama özür diledim. <laughs>
Özür diledin. Sonuç değişti mi?
Doğru söylüyorsun. Şimdi Yaşar abi sen çok güzel bir videodan önce bir konu söyledin.
Ben mi söyledim?
Tabii. Charlie kardeşim söyledi, sen söyledin ya abi.
Ne söyledim?
O konuyu ele alsak.
Ramazan ibadeti mi?
Yok, Ramazan ibadet demedik biz. İnsan emeğini çalmak dedik değil mi?
Emek hırsızlığı dedik.
Emek hırsızlığı diğer ismi de.
Tamam. Emek hırsızlığı, hırsızlığı dedik. Sonrasında videoya girmeden konuştuğumuz şeyler. Emek hırsızlığı dedik. Ee, ibadet dedik. İşte manevi bir aydayız dedik. Ramazan ayındayız dedik. Oruç tutuyorsun, niye emeklerini adamların çalıyorsun dedik.
Değil mi?
Bu tür şeyler söylemiştik.
Değil mi? Doğru.
Yani oruç tuttun, yanında çalıştırdığın adamın parasını kestin. Ne oldu şimdi?
Ah ah.
E ben oruç tuttum. Tutma lan orucunu orucunu sen. Hani karışılmaz da. E şimdi bizim de başımıza geliyor. Biz de esnaf adamız. Çağlayan da esnaf adam. Onun da mesela bir sürü iş ya, yapmıyor musun kardeşim? Hepsinin bedelini alabiliyor musun?
Alamıyoruz.
Hani bir laf var ya şu son zamanlarda. E sen ailedensin. E tamam ailedeniz. O zaman beni destekle.
Doğru.
Olmaz. Ya sen bizdensin ya. beş lira olur mu ya? üç lira olsun. Tamam tamam olsun. Niye oluyor baba? Bu adam oraya bir sürü zaman harcamış gelmiş. Bedenen uğraşmış, ruhen uğraşmış, kafa patlatmış, masraf etmiş gelmiş.
Değil mi?
Niye adamın emeğini vermiyorsun? Ama lafa gelince de oruç tutuyorsun değil mi?
Ya.
Dindarsın yani.
Demek kalbe işlememiş abi. Ben öyle görüyorum her şeyi. Ben size çok güzel bir...
Ulan bunlar hep mi bizi buluyor? Ondan sonra da bana deli diyorsun.
<laughs> Ben size çok güzel bir örnek vereyim. Örneğin üzerine gidelim, olur mu?
Göbeğini sakla.
<laughs> Yaşar abi deli de.
He işte gene geldi oraya.
<laughs> Yaşar abi.
Ama Charlie, Charlie'nin bu konuları anlatması lazım yani.
Değil mi? Charlie anlatmadan önce ben bir örnek vereyim mi? Şimdi bizim bir tane arkadaşımız var. Ee, bu arkadaşımızın babasını emekli yapmaya çalışıyorum ben burada.
Burada derken burada değil ha, başka yerde yani.
<laughs> Nerede? <laughs> Neyse, müşteri dükkanında. Onunla konuşmaya gidiyorum. Fransa'dan gelmiş. Diyor ki Vedat diyor, ben sana başımda geçen bir hikaye anlatayım diyor. Bazı insanların kısa.
Kısa mı? Tamam anlat.
Tabii.
Bir tane bayan, bir tane tabii orada iki tane Türk var. Yani insan, Türk falan olması önemli değil. Bununla diyor ki bu işi yapar mısın? Evin bir işi ve kaç lira yaparsın diyor. İki, üç, üç katı söylemiş fiyatı. Neyse diyor. Bayan diyor onu şey, daha sonra beni aradı. Ben dedim ki ben fiyat veremem. Önce gelip evinize bakacağım. Yapılacaklara bakmam gerekiyor. Ondan sonra size fiyat söyleyebilirim demiş. Neyse diyor ki evine gittim diyor. Bunu diyor olur diyor en fazla bu kadar diyor. Nasıl yani diyor. Emin misin diyor. İçindeki malzemeler, işçilikler hepsi dahil mi diyor. Tabi bunlar konuşurken Fransızca konuşuyor. Arkadaşımız da aynısı. Evet diyor, aynısı diyor. Ben diyor bu, bu kadar yaparım diyor. Ama diyor senden önce birisini aradım diyor. O da Türktü diyor. Bana gelmeden, evime gelmeden yapacak işi anlattım. Gel, gelir misiniz, görmek ister misiniz, bakmak ister misiniz, ne yapacağını gerek yok demiş. Siz anlatın. Daha sonra da gelmeden fiyat verdi ve senin söylediğin fiyatın üç katı mislisini söyledi. Ama sen diyor eksik istemedin mi? Hayır diyor, benim emeğim karşılığı bu demiş. Neyse bu gidiyor. Bayan yeniden arka, gidiyor, anlaşıyor tabii. Evet anlaşıyor. Bayan yeniden telefon ediyor. Ya diyor sizin dürüstlüğünüz diyor beni çok etkiledi diyor. Siz diyor geldiniz, fiyatı söylediniz, beni dolandırmadınız. Ha burada bir güzel bir emek var. Alnın teri var. Tabii karşı taraf hani kandırmaya çalışmış. Diyor ki Vedat diyor ben ölçtüm, biçtim. O adamın söylediği tövbe fazlasıyla söylemiş diyor. Hiç alakası olmayan bir para. Bayan sırf beni aramasının nedeni diyor. Ben hani konuştum, görüştüm, çıktım ya diyor. Arabadayken teşekkür, teşekkür için aramış. İstersen bu işi yapmazsan dahi sana paranı göndereceğim demiş. Hayır demiş, kusura, kusura bakma. Ben alnımın teri olmayan bir parayı hak et, almadım, kazanmadan ve yapmam demiş. Emek harcayacağım, ondan sonra paramı, paramı verirsiniz demiş. Sizi takdir ediyorum demiş. Bu kadar dürüst bir insansınız demiş. Ha.
Biz de zaten kendi kendimizi takdir etmeye çalışıyoruz.
<laughs> Değil mi? Yani burada anlatmak istediğim bu. Hani sizin en başında dediniz ya abi. Ama günümüzde o kelimeyi ben çok duyuyorum. İşte sen bizden değil misin? Sen bir ailemizden değil misin? İşte, işte emek hırsızlığı yapıyor.
Ya kardeş biz kardeşiz, biz arkadaşız, yok ailedensin şu.
Kesiyor.
Ya geçin bunları ya. Ya bir adam sana hizmet verdiyse, emek verdiyse karşılığını vereceksin ya.
Doğru.
Ya bu adamın geçim kaynağı bu. Benim geçim kaynağım belli.
Yani.
Bak kapıda yatıyor. Ben adamın bu işine dört gün emek vereceğim. Alacağım rakam belli. Ya benim verdiğim rakamın dörtte birini şu anda piyasada teklif edip yapıp bir günde teslim eden var.
İnsanlar da buna kanıyorlar. Hiç sorgulama yok. Araştırma yok. Araştırmacısın ya.
Ya
E bunu araştırsın ha işte. Al. İnsanlar niye sorgulamıyor? Sorgulamıyorsunuz kardeşim.
maalesef.
Örnek veriyorum, ben vermişim yirmi beş bin lira fiyat. Aynı işe dört gün çalışacağım demişim. Başka birisi demiş ki ya bugün ver yarın teslim ederim. Kaç para? altı bin lira. Ulan ne yapacaksın? Malzemesi bile altı bin liradan pahalı tutuyor. Neresinden çalıyorsun sen bunun? Yazıklar olsun ya. Ama bunu sorgulamıyor. İnsanlarımız sorgulamıyor. Sonra ne oluyor biliyor musun? İşte o altı bin lira fiyat veren benim emeğimden çalıyor. Benim emeğimden çalıyor. Bunun emeğinden çalıyor. Senin emeğinden çalıyor. Niye? Çünkü sana, bana, ona bu işi yaptıran adam sorgulamıyor ki. Alışıyor daha sonra da. Alışkanlık oluyor.
Doğru. Çok doğru.
Daha ucuzu vardır. Sabancı mıydı? Kimdi ya? Birine sormuşlar işte şu bu işte falan filan. Bir lafı var şu. Bir de başka bir laf var. Ben demiş yanımda ucuz eleman çalıştıracak kadar zengin değilim.
Çok güzel.
Diğer lafı da ben ucuz ayakkabı giyecek kadar zengin değilim. Ya bir şey ucuzsa vardır bir hikmeti kardeşim.
Çok güzel. Değil mi?
Bir yerden çalınıyor yani. Ha gidip de körü körüne de pahalı diye bir şey de alınmaz. E onu da araştır.
Yani.
Allah sana bir kafa vermiş, bir beyin vermiş ya, bir araştır ya. Adama işi yaptır. yirmi gün, otuz gün sana hizmet versin. E sonra ya biz abi kardeşiz ya, al şu kadar vereyim de şunu da şu zaman vereyim. E yaptırırken öyle demiyorsun ama.
Yani.
Kardeş otuz günlük işin on günlüğünü yap da ondan sonra da gel öbür ay bir kalan on günü de yaparsın demiyorsun ama hepsini bir anda yap yap hadi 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 sonuç.
Aynen. Bir de Yaşar abi şeye alışmıştı değil mi Charlie kardeşim?
Versen adamın parasını.
Maalesef hani sen çal- çalışıyorsun ya gidiyorsun. Emeğin karşılığını alman gerekiyor.
Bak çok sinirlendim gene ha.
<laughs> Öyle mi?
Rütbelerim dökülecek şimdi.
<laughs> Yaşar abi deli de.
E kırk kere söylersen oluyor yani işte.
<laughs> Ama kırk değil iki kere söyledim.
Hadi oradan videoların hepsini saysak kırkı geçmiştir.
<laughs> Ama aynı yerde olması gerekiyor.
Neyse o Çağlayan'a bir şey diyordun sen Çağlayan'a.
Ha, şimdi sen çalışmaya gideceksin yarın. Bir emek harcayacaksın değil mi? O adam senin paranı vermeyecek. Hepsini vermiyor. Daha sonra diyor ki birkaç ay sallıyor. Yarın veririm diyor. Daha sonra bakıyorsun bir ay olmuş. Bir ay sonra iki ay olmuş. Veriyor ama geç veriyor. Doğru mu?
Çok doğru.
E şimdi bu adam gidip ter dökecek. Doğru mu? Ha imkanı, karşı tarafın imkanı var.
Ama o adam her cuma da cumaya gidiyor değil mi?
<laughs> Yani ben şey ibadetine karışmam da insanlık.
He? Ya ben de karışmıyorum da görüyorum da yani.
Ben insan insan değil, insan değilim derim. Yani karşı taraf insan değil derim.
Hani biz deriz ya dürüst insan olacak diyoruz.
Yok cidden sinirlendim ya. Vallahi sinirlendim ya.
<laughs> Yaşar.
Sinirlenme şimdi Yaşar abi. İnsanlar artık böyle insanlar.
Ben sen konuşurken böyle, böyle de vereyim. Sırasını al, alırız.
Sinirlendikçe insanlar artık insan kullanmayı istiyorlar. İnsan kullanıyorlar.
Baba yeter la, kullandıkları yeter artık yani.
Şimdi akşama kadar ben o biz oturmayayım akşama kadar arkadaşın bir işi oluyor, onu yapıyorum.
Onlar insansa biz neyiz yani?
Akrabanın bir işi oluyor, onu yapıyorsun. üçe, dörde, beşe kadar akşam sekiz olmuş, eve bir gidiyorum, cepte para yok.
Kamu hizmeti veriyorsun.
Ama ta sekize dokuza kadar full çalışıyorum. Ya ne oldu? Ya işte öbürü arkadaşımdı, öbürü akrabamdı, öbürü bir şuyumdu. E, şimdi sen bir beyaz eşya servisini arıyorsun. Bozulduğu zaman, çağırdığın zaman adam diyor ki sana şurası arızalı, ne kadar? Bin lira. Al abi, ver git. Ona sesin çıkmıyor.
O aileden değil.
Tabii o aileden değil. E, beni arıyor. Abi ya fırının a, e, kapağını hanım sökmüş de bir takamadık. Geleyim. Arabamla takıyorum. Gidiyorum. Meğersem adam servisi aramış. üç bin lira servis parası istemiş.
Ve bunları sonra öğreniyorsun değil mi? İş bitince öğreniyorsun.
Sonra öğreniyorum ha. Ya bu adam buraya kadar gelmiş. El emeği benzin parası vereyim demeyi yok.
Sana pardon kardeş, sana sülalede ne diyorlardı? Lakabın neydi?
Neye?
Hatırlatayım mı? Ailenin İngiliz anahtarı.
<laughs> Şimdi bir dakika.
<laughs>
Şimdi bir dakika, özür diliyorum. Böyle e, bir şey vereceğim. Bir bunu anlat abi. İngiliz anahtarı ne demek?
Şimdi oraya mı gireceğiz ya?
<laughs> Şimdi çar.
Her işten anlayanı derler. Her işten anlayan, yani her işten anlayan bir adam, e, yani evde lazım olan bir kişi. İşte bu, bu dekorasyon şudur budur, onlar hepsini yaptığı için adam e, o lakabı koydu bizde.
Onu biraz da yaklaşırsan ses gitmiyor.
E, yalnız şimdi Ramazan ayında çok hassas bir konu bu. Çok geniş bir konu. Bunu sen sabaha kadar konuşsan bitmez.
Doğru.
O yüzden sadece şunu söyleyeceksiniz insanlara, yakın çevrenizde, dostlarınızla, akrabası da olsa, eşi de olsa bir insan şu emeği şuraya harcadıysa ya elin adamına veriyorsan ona da verin ya. Benim can ciğer dediğim, abim bir dediğim adam yirmi beş otuz gün yanında çalıştırdım. Gecemi gündüzüme kattım. üç yüz beş yüz liralık işi yüz liraya dedim. Onu da alamadan geldim. Niye?
Aileden.
Ailede.
<laughs>
Yani bu çevredeki insanların sonra ya akrabaya iş yaptırmayacağım bir daha ya. Ya git. La sanki yaptır yaptır beş beş para veriyorsun da akrabaya iş yaptırmayacaksın. Yaptırma. Yaptırmayın abi, Allah aşkına yaptırmayın ya. Gidin yabancılara yaptırın. Tanıdıklarınızı çağırmayın.
Yaptırma değil kardeş. Bak yanlış düşünüyorsun. Akrabaya iş yaptırmayacağım. Yaptırma değil. Akrabaya iş yapma.
Doğru söylüyor.
Yapma.
Evet.
Lan açlıktan öleceksin mi?
Akraba iş yap.
Kardeş seninle arkadaşız değil mi? Pardon. Seninle arkadaşız değil mi? Dur, dursun. Arkadaşız. Bir iş yapılacak. Bana bir iş yapacaksın değil mi? Yahu sana ben eğer yaptığın işin bedelini, emeğinin karşılığını vermiyorsam bana da yapma. Hele şuna hiç yapma. Hele şuna hiç yapma. Ne oluyor lan? El kol hareketi çekiyorsun.
Yaşar abi. Yaşar abi. <laughs>
Şimdi Yaşar abi ona buna yapma da. Hadi biz yabancılarla çok yeni anlaşıyoruz. Yani yabancı insanlarla. İlk ya, ya iki cumartesi pazar oldu bak bu olay ya.
Yabancıda problem yok ki.
Sen şahitsin. Sen çalıştın bak. Cumartesi pazar. Ağzımın orucuyla. Cuma günü. Cuma günü aradılar şirket ya.
Mazarat bebe gibi ya.
Şımarık şımarık el ayağı durmuyor ya.
Aynen öyle.
Ses gitmiyor.
Ya nereden biliyorsun gitmiyor?
İki, iki gün e, Cuma günü aradılar. iki yüz elli çalışan şirketi var. iki yüz elli tane, iki yüz elli kişi çalışıyor.
İçinde bir tane İngiliz anahtarı yok.
Yok. Öyle bir insan yok. E, aradılar. Charlie ya buraya bir duvar yapılacak. Tamam abi yaparım. Cumartesi pazar mutlaka bitir. Pazartesi günü iş bitmesi gerekiyor. Tamam abi. Sabah dokuz akşam beş. Gittim sabah dokuz akşam beş. Pazar günü bitirdik. Teslim ettim. <coughs> Abi hayırlı olsun hayırlı olsun. Tamam kardeş ben dedi işte pazartesi günü ayarlarız ya.
Hesabına geçerim.
Ayarlarız onu. Tamam. Ne abi ayarlarız derken gün saat ne dedim yani iş bitti dedim. İş bitti. Benden yana yana adam arıyordunuz. İşi bitirdim. Abi işte pazartesi salı ben sana göndeririz, hallederiz ya. Böyle de bir de üstü körü konuşmaları var ya hani ben, abi hallederiz ama işten işin başında affedersin yeri göğü yıkıyorlar. İş bitsin diye. İş bitti tamam hallederiz. E şimdi bu emek hırsızlığına mı girer?
Aynen.
E, alın teri korumadan emeğin hakkı ver. Artık o iş de bitti ha.
O da bitti.
O da bitti.
Şimdi, şimdi Çağlayan e, hani bana deli diyor ya, bir tek bu değil diyen.
Yok kalmadı zaten.
Genelde benim lakabım Deli Yaşar zaten. Bir hurdacı Yaşar derler, bir de Deli Yaşar derler. Mesleğimle ilgili kimse düzgün konuşmuyor. Çünkü muhatap olamıyorlar. Deliliğimden kaynaklı. Bizim videoların birinde biz işledik bunu. Hayır demeyi bileceksin.
Evet. Doğru söylüyor.
Emeğini çaldırmamak artık emekçinin hakkı oldu ya.
Sen kamera.
Emekçi, emekçi hayır dediği zaman kazanıyor ya. Hani kaçan kovan alır, kovalanır hesabı var ya. Emin ol oraya döndük artık. Ya kendi emeğimizin peşine kendimiz düşüyoruz. Yahu arkadaş nedir yani ya?
Aynen. Aynen.
Anlaşılmış bir bedel var. İşi yapmadan önce ustam sensin ustam. Lan İstanbul'dan milletin arayıp bulamayacağı klasik arabayı aldım getirdim buraya, pazarlığını yaptım. Yol bak kırk bin liraya aldım. Kaç sene önce elli altı model Chevrolet. kırk bin liraya aldım.
İstanbul'dan geliyorum gece vakti e, bir istasyona girdim. Trafik artık bunalttı. Bir de sen elli altı model araba getiriyorsun. Korna hiç durmuyor. Otobüs de geçiyor, korna çalıyor. Kamyon da geçiyor, korna çalıyor. Normal arabada korna çalıyor. Selamlaşıyorlar. Düşünsene elli altı model bir araba yolda gidiyor yani. Dinleneyim dedim biliyor musun? İstanbul'u çıktım nereye? Termo. Termo'ya girdim kardeş tesise. Bir çay içeyim dedim. Yolum uzun. Arabayı bilmiyorum. İlk defa binmişim o arabaya. Hani yolda kalır mıyız nedir falan. Ya velhasıl dayının bir tanesi dolanıyor arabanın etrafında. Ama nasıl dolanıyor? Nasıl dolanıyor? En son dikkatimi çekti. Pardon dedim. Neye baktınız dedim bu kadar. Hani arabayı yeni aldık ya. Ulan bir yerinden bir yağ kaçağı mı var, su mu akıtmış, bir yerinde bir arıza mı var, bir şey mi gördü veyahut da bu adamın o arabayla bir bağlantısı mı var? Sonuçta emaneten almışım. Vekaletle gittim, parasını ödediler, bilmem ne yaptılar, aldım. Merakımdan sordum, dayı hayırdır dedim, ne dolanıyorsun? Senin mi yeğenin bu dedi. Benim sayılır dedim. Bak kırk bin liraya aldığım arabaya adam altmış bin lira veriyorum bırak dedi. Bırakmadım. Emanet. Bıraksam ertesi gün ya alış satış vekaletim var. Sabah adama olduğu yerde notere gitsem, yıksam devrini, parayı koysam cebime yirmi bin lira karım var.
Ya.
Adama da desem ki buradan vekalet gönderene, desem ki ya arabayı aldım geliyordum hoşuma gitmedi geri iade ettim. Aha şu da param desem kimsenin ruhu duymayacak. Biz böyle dürüst davranıyoruz, samimi davranıyoruz, emanetçiyiz diyoruz. Getirdik, getirene kadar ustam sensin, ustam sensin. Abi adamın şirketine yanaştım arabayı. Dedim bir bin usta. Yani falanca abi veya bey neyse. Bir de hatırı sayılır bir firmanın da sahibi, ismini vermeyeceğim. İnşallah izler de o WhatsApp'tan nasıl giydirdiğimi falan anlatmıyorum daha. Dedim bir bin de şöyle dedim bir dolan bakayım. Ya ben nasıl kullanacağım dedi, vitesi nerede şunun bunu. Ya koldan dedim, ha yerden ha koldan aynı mantık dedim şu bu. Bir ileri gitti bir geri geldi. İndi aşağıya. Ya insan bir teşekkür bekliyor. İnsan bir saygı. Bir, aynen parasında değilim ya.
Paradan ziyade
Zaten ben o işleri parası için yapan bir adam değilim. Hemşerim ben doymuşum ona ya. Benim doyamadığım o ruh var ya, o klasik araç kullanım ruhu var ya, bir şeyi tekrar gün yüzüne çıkarıyorsun ya, restore ediyorsun ya. O yetiyor bana. Senin paran sende kalsın hemşerim. Sen paranla beni satın alamazsın ki. Benim ruhum satılık değil ya.
Hizmetimi veriyorum ben. Ama zevkim için veriyorum. Ben o işi sevmesem zaten sonuç alamazsın.
Doğru.
Velhasıl indi arabadan, hiç yüzümüze bakmadı. Bundan sonraki süreci dedi Yaşar Bey'le, onun da müdürü, akrabasıymış. Adı Yaşar. Hmm. Yaşar Bey'le dedi e, kontak kurarsınız dedi. Ulan beynimde vurulmuşa döndüm. O güvendiği akrabası müdürü Yaşar var ya, arabalardan sorumlu başka bir herifle ortak kafa kafaya verdiler abi sanayide. Ustaların aklına girdiler abi. Bizim yaptığımız işin on bin lira daha altına fiyat çıkarttılar başkalarıyla. İşi bizden akıllarınca alacaklar. Ben bunu hissettim. Dedim ki alın lan dedim, yapmıyorum arabanızı. Yapmıyorum arabanızı. Verdik. İade ettim. Bak bütün süreç bu şekilde. İki sene geçmiş. Bir gün sabah yatıyorum. Döşemeci. Arıyor da arıyor, arıyor da arıyor. Lan ne oldu, beni niye arıyorsun? Abi bu araba işte sizden dolayı şuraya geçmiş, buraya geçmiş. E dedim benimle ne alakası var? Ben dedi döşemesini yaptım dedi. Ne alıyorlar dedi, ne paramı veriyorlar. Hayda. Ya benimle ne alakası var? Bak ta nereden bana dokunuyor. En son sahibine döşemecinin konumunu attım, numarasını attım, sahibinin numarasını döşemeciye attım. Aranızda halledin dedim, beni oraya getirtmeyin. Benimle konunun alakası kalmadı. Bakın dedim, beni oraya getirtmeyin. O arabayı da yakarım, o döşemeleri de yakarım. Bir daha dedim bu konuyla ilgili beni kimse aramayacak. Şimdi hani bu kadar sert konuşmanın sebebi ne biliyor musun? Emaneten gidiyorsun, vekaleten gidiyorsun, adama para kazandırıyorsun, onun zevki için uğraşıyorsun. Tamam sen de zevk alacaksın ama yolda daha İstanbul'a yakın bir yer yani sonuçta Termo dediğimiz istasyon. Yolda sana arabanın yarı fiyatı kar kalıyor. Sen bunu elinin tersiyle tepiyorsun. Buraya da geliyorsun, bununla karşılaşıyorsun. Ne oldu? Hani ustam sensin. Hani ailedensin. Hani abi kardeşiz. Ne oldu? Vedat'cığım, seninle biz arkadaşız. Doğru. Ama seninle ticaretim farklı. Sen benim işimi yapıyorsun. Paranı alacaksın kardeşim. Ha sen de bana iş getirirsen kusura bakma, senin de paranı alırım.
Sana vereceğim. <laughs>
Duydun mu dediğimi?
Aynen.
Sen benim işimi yapıyorsan, yaptığın meslek icabı, ben senin paranı veririm. O parayla o ofis dönüyor çünkü.
Yok, sıkıntı yok. Ben burada anlatmak istediğim ne biliyor musunuz?
Sıkıntı var.
<laughs> Ben burada anlatmak istediğim bu.
Arkadaşlık başka, iş başka.
Şimdi aynen. Siz mesela bir örnek verdiniz ya. Ben size birkaç tane örnek vereyim. Ben tabii çok insanla konuşuyoruz ya.
Biz az insanla konuşuyoruz zaten.
<laughs>
Derdimiz yok bizim, evet.
Akıllı abim. <laughs>
Ha şöyle bir yola gel.
<laughs> Akıllı deli. <laughs> Şey, arkadaşımız bir tanesi diyor ki bizim patron es yani çok çalıştırdı, bizi çalıştırıyordu.
Sadede gel.
İşte öğlen yemeğini de kısıyordu. Vermiyordu. <laughs> Niye kar ettiğini sanıyor patron. Tamam mı? Diyor ki ben diyor aylık maaşını veriyorum ya yeter diyor. Daha sonra bizim ben karşılaştığım birisi tam böyle öğlen yemeklerine kaçıyor patron genellikle. Kaçıyor dışarı kaçıyor. İşte öğlen yemek yememek gerekiyor. Hep oturuyorsun ya böyle. Tam böyle kendini avutuyor. Şey, elemanını avutuyor. Daha sonra gidip öğlen yemeği dışarıda yiyor ama elemanına vermiyor. Bu da başka bir örnek. İşte çalı- adam elemanı çalıştırıyor. <clears throat> Çalıştırırken var ya sigortasını geç yapıyor. Diyor ki bir hafta iki hafta cebimde kalsın diyor. İşte başlattım ya diyor. <laughs> Yani maalesef dürüstlük kalmamış. Hani yani maalesef.
Vallahi kardeş ben sana dürüstlük tabii ki yok da e, kusura bakma da e, nasıl söyleyeyim, kimse gücenmesin, alınmasın da sorgulamıyorsan kusura bakma da geri zekalılık da sende.
İşte buna benzer.
E ben işsiz kalırım ya şimdi bir şey lan kalırsan kal be, git başka yerde çalış. Hakkını alamıyorsan ve orada çalışmaya devam ediyorsan sen ve senden sonrakiler de aynı şeylere maruz kalacaksınız. Başka yere de girsen aynısı olacak.
Ama bunu dinleyen arkadaşlara bunu söyleyebiliriz. Yani o öğlen yemekten kaçmaktan, bir hafta iki hafta sigorta yapmamak, daha sonra alnının, hani diyor mu elemanın alnının terini daha kurumadan, dök, yere düşmeden vermek gerekiyor diyoruz ya. Bunu dinleyenlere aslında bunu da söylemek gerekiyor. Kardeşim sen mezara götürmeyeceksin ki ya bu parayı. yüz lira cep karlıyız. yüz lira için zengin mi oldun?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak mezara götürmeyeceğiz dedin.
Fakir mi oldun?
Kardeş koskoca binalar, o zenginlerin binaları, oturdukları şatafatlı villalar falan.
Evet.
Ne oluyor? Dünyada kalıyor, toprak oluyor.
Aynen.
Bedeni ne oluyor biliyor musun? O da iki metrekare mezar oluyor.
Doğru. Bitti bu kadar.
Ne götürüyorlar?
Bitti. Bu kadar basit.
İstediğinin hakkını ye, istediğin kadar ne bileyim işte göbek şişir, istediğin kadar ne bileyim birilerinin parasını al, gasp et, ödeme. Sonra ne oluyor? Nereye gidiyorsun ya?
Ölüm o kadar ba- herkes eceli geldiği zaman bitecek ya değil mi Çağrı kardeşim?
Nereye gidiyorsun?
Ben bir örnek vereyim. <clears throat> Bizim bir akraba <clears throat> daha bu hafta yaşadık. Akraba eşini hastaneye götürüyor. Eşini ameliyata götürüyor. Hastanın girer girmez kapıda eşini ameliyata götüren akrabamız kendisi yere, düş yere düşüyor ve kalp krizi geçiriyor. Doktorlar geliyor bakıyor ki ölmüş. Saniyelik.
İnneke hamidün mecid gömün.
Ha demek istediğim bu. Bak eşini ameliyata götüren kendisi ölüyor orada.
Bu kadar basit ya. Hani ha, unutmamak gerekiyor bunu ya.
E onu diyoruz işte.
Çünkü bu kadar ya. Biz bu kadarız. Bu kadar basitiz.
Kardeş, kardeş bak insanlar insanlar niye küsüyor biliyor musun?
Değil mi?
Birçok insan diyeyim daha doğrusu. Hep kavgalardan, gürültülerden, anlaşamamazlıktan, tartışmalardan küsüyorlar değil mi? Tartışmaların sebebine baktığın zaman, köküne indiğin zaman bir maddi çıkar mutlaka vardır.
Evet. Değil mi?
Bu karı koca arasında da vardır.
Vardır değil mi?
Nasıl vardır? Birisi der ki akşam gelirken bir kilo domates al, o da der ki param yok. Ya şuraya var da bana mı yok? Al sana işte. Sen o adamın emeğinin karşılığını vermezsen o eve bir kilo domates gitmiyor kardeşim. Gitmiyor.
Gitmiyor.
Adam sana çalışıyor, hizmet veriyor, emek veriyor. Sen iki gün geç ödemeyi veyahut da bir ay geç ödemeyi kar sayıyorsun. Repoya mı yatıracaksın lan?
Maalesef.
Ama o adam o parayla ekmek alacak, süt alacak, etini alacak, çoluğuna çocuğuna pantolon alacak, ne bileyim ya bir şey yapacak. E vermedin ama o çalıştı. Evde ailesine bunu anlatamıyor ki sen gittin, sen çalıştın, para kazandın, bizden mi saklıyorsun?
Yani.
Bu bir. İkincisi e arkadaşlar. İki arkadaş birbirine iş yapmış, parasını alamamış, sonra e, küsülmüş. İşte küslükler buradan çıkıyor. Çünkü anlayış yok, emeğin karşılığını vermek yok, adamın yerine kendini koymak yok.
Doğru. Empati değil mi? Bizim bizim en çok kaybettiğimiz konu bu.
Rezillik ya.
Empati yapmıyoruz. Doğru mu Charlie kardeşim?
Siz yapıyorsunuz mu bunun hakkında empatiniz var mı?
<laughs>
Bir de bizim yerimize koyun kendinizi, anlayacaksınız yani. Neler çekiyoruz biz. Charlie doğru söylüyor muyum?
Çok doğru söylüyor.
Gördünüz. Takdir edilmek güzel bir şey ya.
Hani abimiz deli de sana ne yapıyor? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Tabii. Akıllı diyecektim değil. <laughs>
Adama zorla oturtturup da video çekeceğiz der misin? Böyle çapraza gelirsin.
Bir de yok. Hem o tutuyor hem de bir de mikrofon vermiyor.
He yani düşün.
Mikrofon lütfen.
Mikrofon da sen tut diyor bana.
Tabii canım.
Yok. Şimdi ko- şey, iki tane var ya abi.
Ya işte bak, bak.
Ondan dolayı sıra sıra. Buyurunuz.
İşte senin yaptığın da, senin yaptığın da emek hırsızlığı.
Ko- Charlie, Charlie lütfen buyur. Konuşturma.
Adamdan video çekip e, video çekip bir şeyleri kasma derdindesin.
<laughs>
Daha mikrofonun yok ya.
O zaman son noktayı koyak.
Benim mikrofonum, mikrofonumdan uzak dur.
<laughs> Son noktayı koyak.
Ne oldu sana dokununca hep sona geliyoruz.
<laughs> Ha, Charlie.
Noktayı koysan.
Evet, tamam.
Düz tut, ters tutma.
<laughs> Deli de.
Ya o, o da deli oldu şimdi.
<laughs>
Yani tek akıllı oldu.
İşte, işte arkadaşlar anlatmak istediğimiz bu.
Evet.
Emek verirsin, emek hırsızlığı bu. Adını deliye çıkarırlar. Niye? Mikrofon istedik çünkü. Bu kadar yani. Çalın aslanım, çalın siz.
Neyse çok uzatmayak, arkadaşlarımız sıkılmasın. Biz o zaman
Yo, bence onlar gayet keyifli izliyor bizi.
biz sadece o zaman bunu söyleyek mi?
Neyi söyleyek mi?
Herkes ölecek ya. Bu kadar basit bir insanlarız. Herkes her şeyin hakkını versin ki dürüstlükten taviz vermeyek. Ruhumuzu da satmayak, doğru mu?
Ben zaten öyleyim. Sen kendine bak.
<laughs>
Hayırlı Ramazanlar olsun.
Neyse.
Bak gene takdir ettim seni. <laughs> İyi akşamlar arkadaşlar.
<laughs> Akıllı adam. <laughs>
Olay bu.